13 Mart tarihinde Hitit Bilgisayar için Deniz Yatırım 73 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 42 lira 58 kuruş. Buna göre %72.62'lik bir potansiyel prim hedefi var. Hitit Bilgisayar 2023 12 ayda 132 milyon kar açıklamıştı. 2024 12 ayda 276 milyon kar açıkladı. %109 karlılığı arttı bir önceki seneye göre. Son bir haftada da hisse ciddi hareketli. %11.71 değer artışı var. Son bir ayda %14.72 değer artışı var. 2025'in tamamında ise maalesef düşüş var. %17.44 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %17.44'lük bir değer kaybı var. Son 6 ayda %18.04 değer artışı var. Son bir yılda %51.98'lik değer artışı var. Halka arz olduğu günden bugüne ki yaklaşık 3 sene oluyor. 23, 24, 25 Şubat 2022'de halka arz olmuştu. 3 yıllık bir borsa serüveni var diyebiliriz. Ve bu 3 yılda %678 değer kazandı ki oldukça iyi. 3 yılda %678 ciddi bir değer artışı Hitit Bilgisayar'da. Ama bir de temettü hissesi olaydı çok iyi olurdu. Uzun vadeli yatırımcılar için tam bir ideal hisse olabilirdi. Hitit Bilgisayar 3 yıl içinde temettü ödemesi gerçekleştirmedi ama 27 Kasım 2024 tarihinde %135.29'luk bir bedelsiz sermaye artırımına gitmişti. Bu da ek bir bilgi olsun. 13 Mart tarihinde de Deniz Yatırım 73 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi Hitit Bilgisayar için.